Bu An Gun, Güney Kore'de mezarlık gördüm. Mezarları. Şunlar da turistlerin yaşadığı evler. Alt tarafta mezar. Bak, bu da amcam. Pardon, teyzem. Mal yüklüyor. Öyle onlar da yol kenarlarına yapmışlar mezarlıklarını. Burası köy. Bu Angun'da köy evleri. Tek katlı, bahçeli. Bizim eski Anadolu diyeyim artık, yeni Anadolu'daki evlerin aynısı. Önlerinde çiçekleri, arabaları var garajda. <coughs> Yola doğru açılan kapıları. Geçen gün ormanın içinden baktıydım. Bunlar yola doğru açılmış kapıları ama şey terk edilmiş. Sıra sıra tek katlı köy evleri.